2 yıl önce bana bu onurlu görevi layık gören liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a saygılarımı ve şükranlarımı arz ediyorum. Genel merkezimize teşekkürlerimi sunuyorum. Gerek İl Yönetim Kurulu üyeliğim döneminde, gerekse ilçe başkanlığı döneminde bana güvenen, her türlü desteği ve desteğini esirgemeyen, her daim yanımda olan Sayın İl Başkanımız Bayram Şenocak'a huzurlarınızda teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Bakanlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Şu anda kongresini yaptığımız salon İstanbul'umuzun en güzide spor komplekslerinden birisidir. AK Parti hükümetimizin Beylikdüzü'müze kazandırdığı güzide eserlerden birisidir. Bu hizmetlerinden dolayı da huzurlarınızda Bakanımız Akif Çağatay Kılıç Bey'e de teşekkürlerimi sunuyorum. Sorumlu milletvekilimiz Tülay Kaynarca Hanımefendi'ye ve bütün milletvekillerimize huzurlarınıza teşekkürlerimi sunuyorum. İlçe başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, il yönetimimize teşekkürlerimi sunuyorum. Beylikdüzü'nde beraber yol yürümekten onur ve gurur duyduğum teşkilatımın her kademesinde görev yapmış dava arkadaşlarıma, bütün üyelerimize, bütün Beylikdüzü halkımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sivil toplum kuruluşlarımıza, muhtarlarımıza, basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Yeni seçilecek ilçe başkanımız Mustafa Günaydın ve ekibine başarılar diliyorum.
Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da ama her noktada gücümüz burada işte bu teşkilatlar, bu heyecan, bu güzel tablo saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza, ekibine, yani sizlerin gücü ve desteğiyle inşallah tüm dünyada bıraktığı iz, tüm mazlumlarda insanlık adına bıraktığı iz de çok önemli. Yine diğer bir başlık olarak da kafamda şunu çok önemsiyorum. Yeni kurulan partiler var. Muhafazakar olarak nitelendirilen oluşumlar elbette oldu, bitti. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. Birazdan değerli başkanım değinecektir o konulara ama ben şunu söylemek istiyorum. Allah'a hem hamd ediyorum. Öyle güzel bir ekip, öyle güzel birlik ve beraberlik, kardeş ve yoluna ölünecek bir davanın içinde olmak tek başına çok şey demek aslında. Abdurrahim Karakoç'un bir cümlesi var, o öyle güzel anlatıyor ki bu gerçeği. Yani Beden ölür, çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme dolaplar, haktan, hakikattan yana bakın siz.
Ben öncelikle Dilaver kardeşime bugüne kadar vermiş olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve beraberinde görev yapan teşkilat mensubu kardeşlerimize de gönül dolusu teşekkür ediyorum. İnşallah bugün delegelerimizin oyuyla da seçilecek olan Mustafa Günaydın Bey'e de yeni dönemde başarılar diliyorum. Ekibiyle beraber muvaffakiyetler diliyorum.
Kıymetli dava arkadaşlarım, AK Parti Beylikdüzü 4. Olağan İlçe Kongremize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. AK Parti çatısı altında 2009 yılında meclis üyeliğiyle başladığım siyasi hayatımda partimizin çeşitli kademelerinde görev yaptım. Ve bugün sizlerin oylarıyla ilçe başkanlığı vazifesiyle görevlendirilmiş bulunmaktayım. Bizlere bu görevi layık gören başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve il başkanımız olmak üzere hepinize şükranlarımı sunuyorum. İlçemizde partimizin kuruluşundan bugüne kadar çeşitli kademelerde görev yapan tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür eder, ahirete irtihal edenlere Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. <clears throat> Güçlü lider, ülke Türkiye ideali doğrultusunda inandığımız yolda yürüme şiarımız, liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ile beraber yol yürüme şerefini bizlere nasip eden Yüce Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bu yol halka hizmet ve hakkın rızasını kazanma yoludur. Çok değerli dava arkadaşlarım, ülkemizin içeride ve dışarıda yürüttüğü çok yönlü mücadele AK Parti ilçe teşkilatı olarak şüphesiz bizim de mesuliyetimiz büyük, yükümüz ağır ve yolumuz meşakkatlidir. Elhamdülillah bunun bilincindeyiz. AK Parti milletin partisidir. Ülkemizi 2023 hedeflerine, ardından 2053 ve 2071 vizyona taşıyacak yegane harekettir. Bu hareketin başarısı Türkiye'nin başarısıdır. İslam aleminin başarısıdır. Tüm mazlumların başarısıdır. Bu doğrultuda hiç kimseyi dışlamadan, ötekileştirmeden, vatandaşlarımızın tamamını kucaklayarak yoğun bir çalışma içine girmemiz gerekiyor. Her daim zirvede tutacağız. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Kıymetli dava arkadaşlarım, Ak davamızın vizyon ve misyonu düşünerek davamızın idamesi açısından bu makam ve koltukları devredeceğimiz, ülkemizi emanet edeceğimiz gençlere ağırlık vererek belli kriterler doğrultusunda yönetimimizi oluşturduk. Toplumun tüm kesimini temsil edecek adaletli bir yönetim kadrosu oluşturmak için gayret ettik. Sayının sınırlı olması sebebiyle listede görev veremediğim arkadaşlarımızla birlikte çalışarak başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin ülkemize ve güzel ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Daha nice güzel ve sağlıklı günlerde bir arada olabilmek dileğiyle bizleri bu anlamlı günümüzde yalnız bırakmayan tüm misafirlere şükranlarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Gecemiz mübarek olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız bize bu görevi layık gördükten sonra arkadaşlarımız arkamızda sağlam durdular.
Eksik olmayın.
İyi bir ekip kuraraktan biz Beylikdüzü'ne hizmet yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Hedefimiz Beylikdüzü'nü hak etmiş olduğu yere getirmek. Bununla ilgili iyi bir ekip kurduğumuza inanıyoruz.
Harika.
İnşallah kısa bir zaman sonra daha geniş bir araya geleceğiz. Malum kongre süreci var. Kongre yapmak kolay değil. Delegeler şeyler var. Yönetimde arkadaşlar var. Memleket kriterler falan var. Ama biz inanıyoruz ki Beylikdüzü inşallah bizim dönemimizde dokunmayan el şikayet kalmayacak. Herkes memnun kalacak.
İnşallah.
İnşallah güzel hizmetler yapacağına inanıyorum. Artık Beylikdüzü'nde şikayeti duymayacaksınız inşallah. Bizi aramadılar, ilgisizlik, gittik ilgilenmediler, bunu kaldırıyoruz.
Hı hı.
Bundan sonra inşallah kısa bir zaman sonra öncelikle ilçe binamızı yeniden yaparaktan vatandaşlarımızı her gün çaya bekliyoruz.
Hı hı.
İlçe nöbetçi üyelerimizle beraber.
İnşallah. Hı hı.
Bizim hedefimiz Beylikdüzü'nü kazanmak, hizmetle tanıştırmak.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz burada ilçe başkanı olmak için ilçe başkanı olmadık.
Harika.
Beylikdüzü'nü AK Partili kadroya tanıştırmak istiyoruz.
Evet.
Onun için inşallah ileriki dönemlerde 2009'da bir yol kazası oldu.
Hı hı.
Özür dilerim, 2014'te.
Hı hı.
Biz bunu düzelterekten Beylikdüzü hak ettiği yere getirmek istiyoruz. Biz bu genç kardeşlerimizi dinleyerekten, bunların istekleri var. Malum genç oldukları için biz de o yollardan geçtik.
Hı hı.
İnşallah bir yere geleceğiz. Ne yapabiliriz?
Hı hı.
Genç kardeşlerimizle beraber ilçemizi iyi bir yere taşımak istiyoruz. Bununla ilgili de komisyonlar kurup önce bir yol haritası belirleyip inanıyorum ki Beylikdüzü'nün gençlikleri artık yavaş yavaş AK Parti'ye doğru meyilli olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Hı.
Bizim genel merkezimizin bazı kriterleri var.
Hı hı.
Buna uymak zorundayız.
Hı hı.
Özellikle memlekete önem veriyoruz. Biz 30 memleketten arkadaşı kadromuzu aldık.
Hı hı.
Tahsilli arkadaşları kadromuzu, her kesimi aldık.
Hı hı.
Tahsilden, liseydi, ilkokuldu, esnaftı, iş adamıydı, avukattı. Tamamen ilçede böyle demografik önem vererekten kucaklayıcı bir kadro kurmaya çalıştık. İnşallah başarılı olmuşuzdur.